Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün yine birbirinden güzel tarifler hazırladık. Hazır kuzu eti şöyle lezzetlenmişken bahar yahnisi yapalım istiyorum. İçinde çünkü bol yeşilliğin olduğu mis gibi bir kuzu yemeği var. Bakalım yanında neler var. Şimdi yahniden başlayalım dilerseniz. Onun pişmesi çok da uzun sürmüyor. Aslında kuzu eti ama şöyle önden bir sotelemek istiyorum. Yani aslında kuzuyu biraz mühürleyeceğim ki daha da yumuşak olsun. Tavaya sıvı yağ gezdiriyorum. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Başta kuzu etlerini şöyle soteleyelim. Kuru soğan kullanmayacağım. Madem bahar yahnisi dedik, içinde şöyle taze soğanlar, hatta taze sarımsak bulamadım artık, yavaş yavaş kurumaya başladı sarımsaklar ama taze sarımsak zamanıysa bol bol taze sarımsak da doğrayabilirsiniz içine. Çok küçük değil, hafif iri iri şöyle soğanlar hissedilsin. Taze soğanların özellikle yeşil saplarını doğruyorum. Bunları da hemen üzerine atıp kavurmaya işlemine devam edeceğim. Şöyle biraz rengi dönsün kuzuların. Maydanoz ve taze nanem var. Onları da ince ince kıyacağım. Ve bol erik atacağım içine. Erikle beraber pişecek. Eriğin ekşiliği de çok yakışıyor. Piştikten sonra erikleri de yiyebileceksiniz. Maydanoz ve naneyi birlikte doğruyorum. Bunları en son ilave edeceğim. Tuzunu bu aşamada katalım. Tuzla beraber kavrulsun.
Artık soğanları ilave edebilirim içine. Taze sarımsak olsaydı onu da bu aşamada katacaktım ama taze sarımsak olmadığı için bunlar da çok kuru da değil aslında. Şöyle tepe kısmını alıyorum ve kök kısmını ve sarımsağı şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Dışı hala yumuşak ama bir zar en dış kabuğundan soyabiliriz. Sadece en dışı biraz kurumaya başlamış. Ve şöyle iki yarım şekilde tencerenin içine bırakıyorum. İçindekiler piştiği zaman ilik gibi çıkacak zaten ve biz kabuğunu alabileceğiz. Şimdi eriklerini atıyorum içine. Bir de her zaman yaptığım gibi hem kuzuyu lezzetlendirsin hem de o kuzudaki sevmediğiniz kokuyu alsın diye beyazını almadan şöyle dışından sarı kabuğundan limon sıyırıyorum. Suyunu yine terbiyesinde kullanacağım yemeğin. Bol karabiber. Şimdi bu kıydığım maydanoz ve naneyi bir kabın içine tekrar geriye alalım. Çünkü son aşamasında katacağım. Şimdi terbiyesi için un ve limon suyunu karıştırıp daha sonra da ilave edebilirsiniz. Ama kavurma işlemi yapıyorsam unu ben bu aşamada biraz kavurmak çok daha yakıştığını düşünüyorum bu tarz yahni gibi yemeklerde. Şöyle dibinde güzel bir sos oluşturacak zaten. Hem de kuzuya çok hafif bir kıvam verecek. Bakın şu dibinde oluşturduğu o kahverengilik işte yemeğin bütün lezzeti oluyor. Çok da fazla un yapışmasın dibine. Şimdi yavaş yavaş suyunu ilave ediyorum.
Şöyle o dibindeki unlu soslu kısmı sıyırıyorum. Yemeğin dediğim gibi lezzetini o sağlayacak. Ve kapağını kapatıyorum. Pişmeye yakın limon suyu, yarım limon suyu yeterli. Çünkü zaten içinde yeşil soğan var, erik ekşisi var. Çok da ekşilendirmeyelim. Yarım limon suyu ve üzerine kıydığımız ince maydanozla naneyi ilave edeceğim. Şimdi hemen ortalığı toparlayayım. Güzel bir makarna tarifi geliyor. Şimdi makarnanın suyu kaynadı. Hemen tuzunu ilave ediyorum. Peynir soslu bir krema hazırlayacağız. İçinde süzme peynir olacak. Süzme peynir aslında kremayla açtığımı hayal edin. Ve içine bol taze fesleğen koyacağız. Tam bir yaz makarnası aslında. Şöyle hemen bir kaşıkla karıştıralım. Makarnayı ilk attıktan sonra içine yağ atmanıza gerek yok. Şöyle bir 10 saniye karıştırmanız hangi model olursa olsun makarnanızın yapış yapış olmasını engeller. Bir 10 dakika kadar haşlanacak ve hemen süzmeye başlayacağız. Bu arada artık etin şöyle limon sosunu sıkalım, yarım limonunu. Şöyle kapağını tutuyorum. O kadar lezzetli kokuyor ki. Limon suyunu da ilave ettim. Ve kaynaması için tekrar kapağını kapatıyorum. Birazcık altını açacağım. Makarnanın haşlanması için bırakıyorum. Şimdi güzel bir salata yapacağız. Bu salata tam bir yaz salatası. Vişneli kaşık salata çok severim. Bu kez vişneyi robottan sorbe gibi çekip kar halindeki özellikle donuk vişneyi. Eğer donuk vişne değilse vişneyi kaynatın ve kaynattığınız suyu vişnenin püresini de içine dahil ederek bir kabın içine alıp buzluğa atın. Çatalla çeke çeke o şekilde vişneli kar buzları elde edebilirsiniz. Ben donuk vişne kullanıyorum. Zaten donuk haldeler, tekrar haşlayıp tekrar dondurmaya gerek olmasın diye donuk halde robottan geçireceğim ve donuk vişneleri salatanın üstüne bırakacağım. O buzlar eridikçe vişneler de salataların arasına karışmaya başlayacak. Pembe domates kullanıyorum. Tam bir yaz domatesi. Şöyle tepe kısmını alalım. Derinde bir kap alacağım hepsini karıştırmak için. Öncelikle domatesi çok ince kabuklu olduğu için kabuğuyla doğruyorum şu an.
Kaşık salataya dilediğiniz elinizdeki yeşilliği ilave edebilirsiniz. Kapya biber de çok yakışır. Ben normal köy biberleri koyacağım şimdi içine. Salatalık yakışıyor. Maydanoz, taze soğan. Ben mor soğan kullanacağım. Taze nane, her şeyle yapabilirsiniz. Tam bir yazın kullanabileceğimiz kaşık salatası olmuş oluyor. Şöyle sıyıralım. Bütün domatesin suyu da gelsin buraya. Şimdi salatalıklar var. Çok körpe olduğu için orta kısımlarını almayacağım. Sadece bu kadarcık ortasındaki çekirdeği çıkarmak yeterli. Normalde içine alıyorum, sıyırıyorum biliyorsunuz. Hatta bunda ona bile gerek yok. Salatalığı da ince ince kıyıyorum. Kıydığım salatalığı da domatesin hemen üstüne. Artık soğana geçeceğim. Bu arada makarnaya bir bakalım. Bir 5 dakikası daha var. Sanıyorum şu yarım soğan bizim için yeterli olur. Çok küçük küçük doğramak istiyorum. Salata da çok kocaman dişe gelmesin. Kaşık salata çünkü. Şimdi köy biberlerim var demiştim. Kapya biber ya da sivri biber de kullanabilirsiniz. Ben özellikle köy biberi şu an zaman diye bunu kullanmak istedim. Ortasındaki tohumlarını alıyorum.
Biberleri de içine ilave ediyorum. Ve maydanoz, taze nane, şöyle birkaç dal reyhanım vardı. Onların hepsini topluyorum. Son bir iki yaprağı da alalım. Hepsini rulo hale getirip ince ince kıyacağım. Bütün yeşilliği de içine attım. Şimdi bolca sumak, tuz, limon suyuna yine ihtiyacım var. Şöyle bir limonu sıkalım. Bu arada makarnanın altını artık kapatıyorum. Hemen onu da süzeceğim. Acı seviyorsanız biraz da pul biber ilave edebilirsiniz. Taze nane koyduğum için kuru nane koymadım ama kuru nane de çok yakışıyor. Sarımsak, taze sarımsak olabilir. Çok yakışıyor. Şimdi bol zeytinyağını gezdiriyorum. Ben bu şekilde biraz buzdolabında bekletiyorum. O bütün sos birbirine karışıyor. Domates iyice sulanıyor. İşte o hali kaşık salata için çok çok güzel oluyor. Nar ekşisi bilerek katmadım çünkü vişnenin ekşiliği yakışacak bu salataya. Şimdi salatayı iyice karıştırdım. Gerçekten tek başına bunu yiyebiliriz yaz akşamlarında. Mis gibi bir salata oldu. Salata iyice beklesin. Üzerine vişnesini çekip servis ederken üzerine bırakıyor olacağım. Kuzu etini de artık şöyle açıyorum. Gördüğünüz gibi iyice ilik gibi yumuşamış kuzu etleri. Sarımsaklar da yumuşacık olmuş durumda. Artık bol yeşilliğini koyuyoruz. Son bir 10-15 dakikada bu yeşilliklerle beraber pişmeye devam etsin. Biraz daha suyunu da çekmiş olacak. Altını kapatıp servis edeceğiz. Ben hemen makarnayı süzüp ortalığı toparlıyorum ve makarnanın enfes peynirli sosunu hazırlamaya başlıyorum. Şimdi peynirli sos hazırlayacağım demiştim. Ocağın altını hemen yakıyorum.
Kremayı ısınması için şöyle wok bir tencere ya da tava olursa çok daha rahat oluyor. Normalde tarifte yok ama sarımsak çok yakıştırıyorum. Ben bir diş de sarımsak rendeleyeceğim içine. Kenara alalım. Süzme peynir kullanıyorum. Yumuşacık, çok daha rahat erir. Başka peyniri de tabii ki tercih edebilirsiniz. Süzme peyniri ince rendeliyorum. Toz sarımsak da kullanabilirsiniz, dişe gelmesini istemezseniz, ya da taze sarımsağı çok ince bir şekilde rendeleyebiliriz. Şimdi küçük bir rendeyle de sarımsak rendeleyeceğim. Hemen peynirin üzerine rendeleyebiliriz. Bu etini de şöyle bir kaşık alacağım. Bakıyorum. Çok güzel. Artık krema erimiş. İçine sarımsağı ve peyniri birlikte gönderiyorum. Ve bir sos haline gelmesi için şöyle yavaş yavaş karıştıra karıştıra peyniri kremanın içinde pişiriyorum aslında. Ve dip tutmasın diye de sürekli karıştırıyorum. Bu arada karabiber çekeceğim bol. Şöyle dursun. Özellikle iri iri çekin. Peynirin tuzu sosa yetecektir. Ekstra tuz katmayacağım. Şimdi haşladığım makarnayı yavaş yavaş içine dahil ediyorum. Eğer kremanız azsa makarnanın hepsini katmayın. Birazcık sulu sulu kalmasını istiyorum çünkü. Galiba bu kadar yeterli olur.
Farklı peynirler de katabilirsiniz. Burger peyniri biraz hem sarılık hem de farklı bir lezzet katar. Bir iki dilim de burger peyniri atabilirsiniz içine. Ama süzme peynirin o kesik kesik parça parça hali çok yakışıyor. O yüzden hem tamamen erimiyor hem de güzel bir lezzet katıyor. Birkaç dakika birlikte böyle iyice peynirin sosunu içine çeksin istiyorum. Şu fesleğenin en iri yapraklarını içine ince ince kıyacağım. Üstüne de birkaç yaprak bırakacağım. Çok yoğun olduğu için bence 4 yaprak fazlasıyla yeterli olacaktır. Son dakika fesleğeni de ekliyorum ki kararmasın. Altını kapatıyorum. Soğuduğunda bile yiyebilirsiniz. Çok lezzetli. Fesleğenin ve peynirin kokusu bir diş sarımsakla çok daha fazla açığa çıkıyor. Bana güvenin ve mutlaka içine bir diş olsun sarımsak rendeleyin bu tarifin. Şöyle üzerine tekrar karabiber çektim. Ve yanına da bir minik fesleğen yaprağı daha iliştireceğim. Ve bu şekilde servis ediyor olacağım. Şimdi hemen kuzu etini de şöyle tabağa alalım. Erikli kuzu yahni tam bir bahar yemeği oldu. Kaşığım buradaydı. Kuzu etlerini parça parça kişi başı bütün porsiyon şeklinde de yapabilirsiniz. Daha büyük doğratabilirsiniz yani kasabınıza. Eriği bu halde hiç yediniz mi bilmiyorum. Erik tavası vardır, erikli kebap vardır. Gaziantep'te birçok erikli yemek yapılır ama bu hali de en çok kuzuyla yakışıyor bence.
Şöyle içinde o yumuşamış taze sarımsaklardan da atalım. Bakın hemen kenarından çıktı bile zaten. Şöyle sarımsağın üstüne bastırdığınız anda kabuk bir kenara ayrılıyor ve sarımsaklar şöyle ortaya çıkıyor. Ve ben onları bu şekilde kullanmayı çok seviyorum. Bahar yahnimiz de hazır. Şimdi sıra geldi salatanın üzerindeki vişneyi çekeceğiz zannetmeyin ama mesela salatayı şöyle bir servis edelim istiyorum. Böyle derince bir kasenin içine sosuyla beraber tepeleme dolduruyorum. Üzerine şöyle biraz daha zeytinyağı gezdireceğim. Şimdi robotu alıyorum. Şöyle içine donuk vişneleri dolduracağım. Vişneyi bu şekilde çekince mis gibi sorbe yapmış oluyorsunuz. Ve bu hazırladığım ekşi ekşi dondurma gibi gözüken sorbeyi şöyle salatamın hemen üzerine bırakıyorum. Ve servis ederken o eridikçe bütün salataya yayılan ekşi ekşi vişnenin salatayı hem serinletmesi hem de ekşi bir lezzet katması, sofraya getirdiğinizde de bir fark yaratması bence çok hoş bir görüntü. Aynısını naneyle de yapabilirsiniz. Taze nane yapraklarıyla dondurup robottan çekip böyle naneli bir sorbede bırakabilirsiniz. Salataya ne yakışıyorsa biraz yaza özel, buzlu, serin ve meyveli bir aroma olsun istedim. Bugünkü soframızı bu üç güzel tarifle yaptık. Bahar yahnisini, yani kuzu etini mutlaka erikli ve taze yeşilliklerle pişirmeyi, içine ekşilik ve limon kabuğu katmayı ihmal etmeyin. Bir başka gün yine birbirinden farklı tariflerle ben yine burada olacağım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.